Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okey oynayacağız. Gördüğünüz gibi. Hemen sayıdan düş. Yeni oyun. Şöyle 21'i seçelim. Kardeşimle de birazcık okey öğrettim. Şimdi bakalım elimiz güzel çıktı birazcık. 2 3 şöyle 2 çıktı. Neyse şimdilik işimize yaramaz. 11 ile 4 şuraya koyarız. 5'e 5 10'u atarız. 2'yi almayalım, 2'yi almayalım. 13 şu 10'u atalım ya. 2 ile 3, 7 ile 8. Şu 4 kırmızı 4 alalım mı? Almayalım. Almayalım. 13 13 koyalım. Şu 13'ü atalım.
3 lazım.
Şu 13'ü atalım. Şimdi güzelce devam ediyoruz. Devam ki. 5 işimize yaramaz. 4'ü buraya koyalım. Bu 4'ü de buraya koyalım. Ne olur ne olmaz. 12 şimdilik işimize yaramıyor. Kardeşimi arkadaşlar facecam'i kötü çekebilirim. Oyuna odaklanıyorum. Okey dikkat istemeyen bir oyun. 9 gerek yok 9'a. 8 8 kalsın. 8'e 8 yan yana koyalım. Belki başka bir renk 8 çıkabilir. Bu 11 hiçbir işimize yaramıyor. Bunu atalım.
Aynen arkadaşlar.
3 3 3 harbiden yarıyor kardeş.
Evet.
3'ü alalım.
Şu an
Şu 5'i şuraya koyalım. Şu 4'ü atalım. Şu destemiş gibi gözüküyor. Benim kafamı karıştırıyor. O yüzden şu yıldızdan hemen kurtulmak istiyorum. 5 gerek yok. 7.
bir de lazım.
Bu 8. 8 de 8. 10 hiçbir işimize yaramıyor. Sen bas git bakalım. 5. 5. 5 yok. Olmaz. 11.
11 yapmaz.
Olmaz. Nan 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 nan.
11.
11. Yine hayır. Abi neden böyle? Tamam. İyi. Vallahi.
Son bir de
3 3 3 3
lazım.
4 4.
Lazım.
Böylece bitirelim. İlk elimizi kazandık.
Yendik.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Reklam geldi maalesef. Oraları keserim zaten. Reklam geldi. İlk elimizi kazanmıştık. Şimdi devam ediyoruz. 6 6 9 10'u koy. 2 2'yi koy.
2.
Bu 7. O yüzden 2. 2'yi almayalım aga. 2 9 10'u koy. 2'yi at. Bu 7. 7 2 tane 7 yan yana.
Abi şu sarı 9'a atabilir.
4'ü almayalım aga.
5.
5.
5'e hayır.
Abi.
Hı, ne oldu?
Şu sarı 9'u atak 2 tane var çünkü.
Tamam, bir dahakine atarız.
6.
6.
Abi yazdım.
7. Lazım değil. Ne olur ne olmaz diye. Kardeşim 9'a atalım abi dedi. Ben de tamam dedim.
Çünkü 2 tane sarı 9 vardı.
5 5 5. İyi. Vallahi iyi.
Şu an iyi gidiyoruz.
İyi gidiyor kardeş. Şimdi sen 8 7.
Bize
Ya şu bir şey olmamış. 7.
Hediye yazdım değil.
Ben o 7'yi niye aldım? <laughs> Kafam karıştı.
8.
7. Aga durmadan 7 çıkıyor.
8.
Ne 7'ymiş arkadaş ya.
Gerçekten.
11. İşimize yarıyor.
Evet.
Aldık.
Dest oldu.
Artık 1, 2 dest oldu. 3 hatta 3. Maşallah.
Bir.
Aha lan 3. 4 testi.
Ha, 4 deste.
Aha. 2 çıkarsa işlerimiz karışır.
7.
Ne olur ne olmaz.
Evet.
<clears throat>
8'de çıkabilir.
Hı?
8'de çıkabilir.
İnşallah.
<laughs> Yes.
Oo. Böylelikle kazandık.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bugünlük videomuz bu kadar olsun bence. Çıkalım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Allah'a emanet.
Not.
Evde kalın. Kardeşim video ne yapsınlar?
Like açsınlar yine.